Yani öyle yapıyorlar, ülkeyi bozuyorlar. Ondan sonra yüz seksen derece dönüyorlar, başka bir şeyler uyguluyorlar, onu yapıyorlar. Ülke yine batıyor, yine kötü durumda. Ama her durumdan sıyrılmayı biliyorlar. Büyük başarı. Merkez Bankası Başkanı e, altıncı kez faiz artışına gitti. Faiz yüzde kırk oldu. Yüzde otuz beşten yüzde kırka getirdi. Kimse yüzde kırkı beklemiyordu aslında. Sürpriz oldu diyebiliriz. Parası olanlar parası daha fazla kazanacak, onu diyebiliriz zaten. Bu konudaki düşüncelerinizi merak ediyorum. Yüzde kırk sizin için ne ifade ediyor? Ya Naci Ağbal, dün Sözcü ana haberde söyledim. Yüzde on dokuza faizi getirdiğinde başta Yeni Şafak olmak üzere, Sabah, Takvim olmak üzere Naci Ağbal'ı, Naci Bey'i Merkez Bankası Başkanı'ydı. Bir şeyler yapmaya çalışıyordu. Adamı topa tuttular ya. Üç gün sonra da adamı görevden aldılar. Yüzde on dokuz. Faiz yüzde on dokuza geldiğinde işte faiz bilmem nedir, şöyledir, böyledir. Erdoğan'ın tezine karşı geliyor. Erdoğan'ın tezi neydi? Faizi aşağı indir, <laughs> enflasyon da aşağı gelsin. Öyle bir tez yok artık ya. Bitti. Zaten öyle bir şey yoktu da kim soktuysa artık Erdoğan'ın kafasına. Bir de ben ekonomistim diyordu ya. Bir o cümleyi bulsana ya Ahmet. Ben ekonomistim cümlesi vardı yani. Bulabiliyorsan böyle biraz gülelim. Ama acı acı gülüyoruz. Çünkü küfe bizim sırtımızda. Sayın Cumhurbaşkanı'nın umrunda bile değil. Yani ne yapıyor? Ben zaten seçiliyorum. Ha, Nebati bu duruma getirdi benim işte e, Berat Albayrak'la birlikte. He, ama işte seçimden de galibiyetle çıktı. E şimdi ben bunları gönderdim zaten. Yerine de bunları getirdim. E, bunlarla da gideriz şimdi. Yapılması gerekeni, aklın yolunu kullanırız. Ama her durumda kalabiliyor tabii ki. E, Mahfi Eğilmez diyor ki yanlış ekonomi politikasını düzeltmek zor ve e, zordur diyor. Ama zaman alır diyor. Şimdi e, tabii yüzde kırka geldi enflasyon. Yüzde kırk olayına sizin nasıl baktığınızı da merak ediyorum. Ama bakın yüzde kırktan sonra artacak mı? Uzmanlar diyor ki yüzde kırk iki buçuk, yüzde kırk beşe getirebilirler. Ama yetmez bu da. Şunu hesap ediyorlar zannedersem. iki bin yirmi dört enflasyonu yüzde otuz altı civarında. Şu anda hedef enflasyon. iki bin yirmi bir sene sonradan bahsediyor. Her şey hedef enflasyona göre planlanıyor ya. Faizi de şu anda yüzde kırka getirdi. Yani pozitif alanda ekonomicilerin dediğine göre. Ekonomicilerin kullandığı terim bu. Yani enflasyonun üstünde bir faiz var şu anda. iki bin yirmi dörtten bahsediyorum ama, tamam mı? Ve işte belki iki buçuk puan veya beş puan da attı. Yetmez Gaye Hanımcığım, Mehmet Beyciğim yetmez. Diyeceksiniz ki neden yetmez? Çünkü şu anda gerçekleşecek enflasyon bir ay sonra göreceğiz. iki bin yirmi üç enflasyonu yüzde altmış beş altmış yedi aralığında olacak belki. Yani arada daha otuz yedi puan fark var.
Peki şu sorunun cevabını sizin biliyor olmanız gerekir. Enflasyon ve mücadele edilirken faiz silahını kullanıyorsunuz. Faiz nereye kadar yükseltilmeli? Ben bu konuyu size anlatmıştım. Faiz enflasyona kadar yükseltilmeli. Yani şu anda gerçekleşecek enflasyon yüzde altmışın üstündeyse şu anda siz yüzde kırk veriyorsanız en az yirmi puan daha yükseltmek zorundasınız. Yoksa mümkün değil. Erdoğan'ın şu sözünü de alalım, dinleyelim. Biraz araya es vereyim, ben de bir dinleneyim. Hem ağzımı ıslatayım. Buyurun dinleyelim abi.
Ama bunların kafası basmaz.
Evet.
Yok bunlarda böyle bir araştırma. Ben ekonomistim. Ama bunların kafası basmaz. Yok bunlarda böyle bir araştırma. Ben ekonomistim.
Ekonomist diyenin yönettiği ülkede başımıza gelenler. Ben ekonomi bilmeyen birisinin yönetmesini istiyorum <laughs> açıkçası. Tamam mı? Ben ekonomiyi bilmeyen birisinin e, yönetmesini istiyorum. Günün sorusu ben ekonomistim deyip ülkeyi yoksul hale getiren kimsedir. Ee, kadın selam Fatih Bey, hayırlı huzurlu bereketli günler demiş. Bu yüzde kırkla ilgili e, düşüncelerinizi sordum ne anlama geliyor diye. E, ah be Gaye, e, bitirdin bizi demiş Gaye Hanım'a. Enerji, dış güçler, iltica geliyor demiş Tarık Bey. Yüzde kırk sizin için ne ifade ediyor dedim. Yazarsanız aynı zamanda sevinirim. İşte yüzde kırk aslında ne demek biliyor musunuz? Dün Sözcü'de vermiştim. E, bir kez daha sizlerle paylaşayım. Bir kere kredi faizlerine ulaşamayacaksınız. Çünkü krediler yükselecek. Yüzde altmışlardan bahsediliyor artık. Yani konut kredisi, ev kredisi zaten ulaşamıyordunuz da ve işte ihtiyaç kredisi çok faiz, astronomik şekilde faiz artacak bir kere. Bu bir. İki, bu durum neye ekrana durumu neye neden olacak? Tabii ki ekonominin yavaşlamasına. Durabilir mi? O da olabilir zaten. Ekonomi küçülecek iyice. Küçülen ekonomide bazı böyle puf şirketler vardır ya. E, yani hem puf şirketler vardır hem böyle e, finansal durumu sakat olan şirketler vardır. Krediyle borçla dönen şirketler vardır. O şirketler zora girebilecek. Zorlanacaklar ve en sonunda da ne olacak biliyor musunuz? Daha da yoksullaşacağız zaten. Ve e, bizden daha fazla para çıkacak. Cebimizden daha fazla çıkacak. Hayat daha da fazlalaşacak, fazlalaşacak. Çünkü gerçekten faiz bir bela. Ama enflasyonla başka türlü mücadele edemiyorsunuz. Klasik ekonomi yönetimi bu. Erdoğan'ın dediği gibi enflasyon işte faizi düşür, enflasyon da düşer. Böyle bir düzen yok. Böyle bir dünya da yok. Böyle bir ekonomi de yok. Ekonomi teorisi de yok. Teorisini bırak. Kuramı bile yok. Veya hipotezi bile yok. Hiçbir şey yok. Anlatabiliyor muyum? Yoksulluk artacak. Kendinizi biraz daha dikkatle e, savunmanız gerekiyor.
İç savunmaya dikkat edin. Öz savunmanıza dikkat edin. Kimseye de güvenmeyin. Bugünün yöneticilerine de hiç güvenmeyin. Onu size söyleyeyim. Öyle T L'ye filan e, yani değer, işte değer yitirme sürecini bitirdi artık, bunlara inanmıyoruz. Ben inanmıyorum. Beni kandıramazsın zaten de. Şimdi bakıyorum dün saat on dörtte gözler Merkez Bankası'ndaydı. Daha ne kadar yoksullaşalım Fatih Bey? E daha da yoksullaşacağız çünkü faiz arttı beyefendi. Faizin artması demek bütçenin daha fazla açık vermesi demek. Faizin artması demek borçla dönen ülkede borca, borcunuza e, kapatabileceğiniz borç bulamamanız demek. Faizin artması demek cebinizdeki paranın erimesi demek. Faizin artması demek Türkiye'de dışa bağımlı bir ülke olduğumuz için daha fazla kaynağın, paranın, doların, dövizin gitmesi demek. Faizin artması demek rantın yükselmesi demek. Faizin artması demek zam demek. İşte o yüzden hiç böyle daha da nasıl yoksullaşalım demeyin, daha da yoksullaşacağız. Şimdi e, açıklandığı saatlerde dolar yirmi sekiz, yirmi sekiz lira seksen beş kuruştu, <laughs> tamam mı? Açıklandı. Dolar e, işte saat ikide açıklandı. Saat böyle öğleden sonra üç dört gibi yirmi sekiz yetmiş altıya kadar düştü diye hatırlıyorum. Şu anda bakıyorum. E, altın çıktı. Altın da bir ara çık düştü. Aynen tekrar yükseldi. yirmi sekiz seksen sekiz. Şu anda dolar dünkü seviyenin de üstünde. Zaten sabah saatlerinde yirmi sekiz doksan ikiyi görmüş. Bakın Gaye Hanımcığım, Mehmet Beyciğim, kimse gidip de bu oranlardan dolarını, doları olanlardan bahsediyorum, dövizini bozdurmaz. Kimse gidip de altınını bozdurmaz. Çünkü gidip de T L almaz. Ha, sen getir faizi yüzde altmışlara, yüzde altmış beşlere mevduat faizini. Bak o zaman beş altı puan düşer. Dolar düşer, euro düşer, altın düşer. Ama getirebilecek misin yüzde altmışlara, altmış beşlere? Kim gitsin bozdursun abi? Sen, senin cebinde doların var. Fatih Terimler bile bozdurmamış yani. Senin doların var, altının var. Ondan sonra da diyorsun ki e arkadaş ben sana işte yüzde kırk politika faizi, mevduatta yüzde kırk beş, yüzde elli. Yetmez. Hocam yetmez. Ben sizin kadar ekonomi bilgisine sahip değilim ama yetmez. Ha, insanlara verirseniz siz yüzde altmış, yüzde altmış beş, yüzde yetmiş banka faizi mevduat, o zaman gider dolarını bozdurur. O dolarını şeye yatırır, e, bankaya yatırır, mevduat alır. Sarmalın içerisindeyiz arkadaşlar. Siz bakmayınız gelecek sene enflasyon yüzde otuz altı olacakmış da bilmem neymiş de. Hayır, bu sarmaldan çıkmamız çok zor, mümkün değil. Hiperenflasyon bile yaşayabiliriz. E, ve onları da zaten e, görüyorsunuz e, ne hale geldiğini. Arjantin'in bir örneği olma yolundayız. E, bir Mehmet Şimşek'in tweet'i vardı. Alalım. Hiç güvenmiyorum hiçbirine demiş ekonomiyle ilgili. Bu yaşlı siyasetçilerden sıkıldım demiş. E, durumumuz çok daha kötü olacak. Alım gücümüz daha da azalacak. Evet Nermin Hanımcığım, evet. Benim kurmak istediğim cümle oydu. Siz kurdunuz. Çok teşekkür ediyorum sizlere. Sağ olun. Şimdi gelelim. Bakın Mehmet Şimşek şu e, açıklamayı yaptı faiz kararından sonra. Oo, bu kadar çok muydu ya bu?
Ee, he, enflasyonu düşürmekte kararlıyız. Zira fiyat istikrarı sürdürülebilir büyümenin ön koşuludur. Uyguladığımız politikalarda yatırımcı güveni artarken rezervlerimiz güçlenmiş ve ülke risk primimiz düşmüştür. Ya Mehmet Beyciğim, iyi niyetli olduğunuza inanmak istiyorum ama inanmıyorum. Fiyat istikrarı gibi cümleler, büyüme, yok efendime söyleyeyim uyguladığımız politikalar, ne bileyim yatırımcı, dış yatırımcı güveni veya rezervlerimiz güçlenmiş veya ülke risk primimiz veya sıkılaştırılmış para politikası. Ben bunları duymak istemiyorum artık ya. Ya bunlar beni ilgilendirmiyor. Bunlar halkın, halk bunlardan anlamıyor. Sizin işiniz gücünüz dış yatırımcı, dış yatırımcı, dış yatırımcı, dış yatırımcı. Ya arkadaş biraz da bizimle ilgilensen ya. Ha, risk primi, dış yatırımcı bilmem ne. Ha, biraz bize bir umut verecek bir şeyler söylesen nasıl olur? Siz dış yatırımcının adamısın, adamı mısınız? He? Dış yatırımcının adamı mısınız? Ya yurttaşa dokunacak, yurttaşın anlayabileceği. Mesela ben size e, önerim veya akıl da verebilirim arzu ederseniz, nasıl isterseniz. Ekonomik bilgim o kadar yok ama en azından toplumun içinde yaşayan bir insanım. Sizin gibi sırça köşklerde değil. Mesela şöyle bir cümle kurabilirsiniz. Ya hayat pahalılığını, hayat pahalılığını altı ay sonra şuraya getireceğiz. Veya üç ay sonra şuraya getireceğiz. altı ay sonra şuraya getireceğiz. Veya T L'nin değerlenmesi var ya, T L, T L'den para kazanmak istiyorsanız, T L'den para kazanmak istiyorsanız faizi şuraya getireceğiz. Veya işte dövizin ben düşmesini istiyorum. Bana net şekilde söyle. Dövizi ben nasıl, dövizi nasıl düşüreceksin? Bana söyle, bana onları anlat. Veya işte tezgahlarda üç günde bir fiyat değişiyorsa bu fiyat değişikliği neden oluyor? Bana onu anlat. Veya bunu ne zaman sabitleyeceksin? Veya gıda enflasyonunu ne zaman düşüreceksin? Bana öyle gelme ya. Dış yatırımcı, yok risk primi, yok sıkılaştırılmış para politikası. Ben anlamıyorum arkadaş onu. Hiç kimse anlamıyor bundan. Yani epistemolojik, heh, bravo. Epistemolojik bozukluk yok. Episto, o sözü de bulsana. Onda da biraz gülelim. Epistemolojik, e, epistemolojik kopukluk yaşatmayın bana ya. Epistemolojik heterodoks politika uygulamayın bana. Yani saçma sapan cümleler bunlar. Tamam da işte yani diyorum ki Mehmet Bey de böyle saçma sapan cümleler kuruyor. Halkın anlayacağı cümleler, kafamız karışıyor. Ben o kadar zeki adam değilim. Benim anlayacağım şekilde konuşun. Yani bana epistemolojik kopukluk yaşattırmayın. Heh, şimdi gelelim. Ee, bakın bunun videosu vardı oğlum. Esas videosunu getirirsen komik olur bu. Yoksa. Evet, tamam şöyle okuyalım. Bunu da Nebati söylemiyor. O da hiç insanlar arasına çıkacak durumda değil artık. Neoklasik ekonomi düşüncesinden epistemolojik bir kopuşu temsil eden heterodoks yaklaşım, günümüzde giderek ön plana çıkan davranışsal ekonomi ve nöroekonomi ile daha fazla <laughs> önem kazanmaktadır. Hiçbir şey anlamadım.
O öyle. Mehmet Bey de öyle konuşuyor zaten, tamam mı? Bizle böyle konuşmuyor. Bizle böyle gerçek.
Neoklasik ekonomi düşüncesinden epistemolojik bir kopuşu temsil eden heterodoks yaklaşım günümüze giderek ön plana çıkan davranışsal ekonomi ve nöroekonomi gibi alanların da etkisiyle daha fazla önem kazanmaktadır. Amerika, İngiltere, İtalya ve Almanya başta olmak üzere.
Kendisi de anlamadı zaten. Tamam. Alalım. Alalım. Uzun zamandır görmedik. Bu tabii iki sene önceki hali. Şimdi yaşlanmıştır. Ya ve arkadaşlar evet, yani kendi Sayın Bakan, eskiden bakandı. Nebati Bey de hiçbir şey anlamadı bundan. Yazmış birileri. Yani işte o yazılanların toplumun anlayacağı şekilde. Çünkü toplum yaşıyor. Bir de anlayacağı şekilde konuşursanız daha güzel olur. Bugün tabii aç gözlüler günü. Kara Friday bugün. Black Friday. He, aç gözlüler. Tüketim. E, Kara Cuma. Aç gözlülerin günü. Ya hurra! Tüket de tüket, tüket de tüket, tüket de tüket. Saçma sapan bir gün. Uymayın buna arkadaşlar bence. Yani Black Friday diye kredi kartlarına yüklenmeyin. Black Friday diye tasarruflarınızı e, böyle e, saçma saçma şeylere para harcamayın. İhtiyacınız varsa alın tabii ki. İhtiyaç dışı kandırmacadan başka bir şey değil. Black Friday, anneler günü, sevgililer günü, babalar günü, dayılar günü. Ya bırakın Allah aşkına, kapitalist düzenin uygulamalarından bahsediyoruz ya. Gidip de böyle alışverişler, saçma sapan alışverişler yapmayın. Paranızın kıymetini bilin. Ha, zengin bir ülke olur. Gerçekten. Gelir dağılımında adalet vardır. Böyle ülke e, ekonomik anlamda e, tasarrufu yapan bir ülkedir. Bireyi de devleti de ülkenin ekonomisi pozitif yönde açık vermektedir. Pozitif yönde fazla vermektedir. Efendim milletin cebinde işçisinden memuruna, emeklisinden e, özel sektörde çalışanına kadar aylık harcamaların dışında para da kalıyor. Yani o zaman eyvallah zengin bir insanız demektir yani. Zengin bir devletiz demektir aynı zamanda. İstediğiniz kadar harcayın ama biz maalesef kılı kılına, ucu ucuna parayı yetiştiren, hatta yetiştiremeyen bir ülkeyiz. Lütfen bu Kara Friday gibi e, alışveriş çılgınlığına uymayın. Uymayın, uymayın. Sadece kapitalist düzenin sizi, bizi kandırmak için yapmış olduğu şeyler. Kara error veriyor demiş. Ne yapacaksınız işte yaşlılık. Fatih Bey reis e, kaçtı gitti. Dediğini anlıyorsa bravo demiş Pınar Dinç. Anlamıyor zaten. Onu da söyleyeyim. Anlamadığında e, biliyoruz, gördük, anlıyoruz. E, meclisten bir haber. E, İsrail'le ilişkiler nasıldır diye bir soru soracağım. İsrail, şu soruyu sorayım, o soruya cevap verin lütfen. Saçma sapan şeyler söyleyip bir şey bildikleri hissini vermek için aklımızla resmen dalga geçiyorlar demiş. Şefika Hanım, boş mesaj göndermeyin. Dolu mesaj gönderin. Ee, İsrail'le ilişkiler bundan sonra nasıl olacak diye bir soru sorayım. İsrail yönetimi veya yönetimleriyle ilişkiler bundan sonra nasıl olacak diye bir soru sorayım. İşte